Abi yakınlaştırmak Gerçekten başarılı İnşallah gerçekten kazanırsınız. Ben de
Olay sabah saat 8 civarında hat bir yönde ilerlerken Baruthane istasyonuna yaklaştım. Baruthane istasyonunda yaya geçidinde normal frenlememi yaparak bayan arkadaşımız sağ sol yönüne bakmadan kulaklıklarını takmıştı. Beni hiçbir şekilde duymadı. Ben frenleme yaparak tüm uyarıcılarımı, sesli uyarıcılarımı kullandım. Buna rağmen beni duymayınca acil fren uyguladım. Bu acil fren sert frendir ve bu frenle birlikte hem onun daha kötü kazalardan korumak hem de daha çok yaralanmasını engellemiş oldum. Hafif bir temasla ikimize de geçmiş olsun.
Evet. Görüntülerin devamını izlediğimizde abla bir koşup ona sarılıyorsun sanırım.
Evet, evet.
Ha, evet.
Benim de üniversiteye giden aynı Simay'ım gibi çok güzel, onun gibi çok güzel olan bir kızım var. Ben ilk baktığımda istasyona, treni tekrar hareket ettirdim istasyona. Aynı benim kızım gibi. Güvenlikçi arkadaşımız da çok yardımcı oldu Simay'a. Onun yanına giderek ona sarıldım. Geçmiş olsun dedim. Ablacığım beni duymadın mı? Hem onu teselli ettim hem kendimi sarıldık, kucaklaştık. Hiçbir şey olmadığını görünce daha da sevindim, daha da mutlu oldum. Bu tarz aslında biz her gün hat üzerindeyiz. Her gün 3 saat, 3,5 saat tramvay üzerindeyiz. Aslında kazaya ramak kalalarımız sürekli oluyor. Ama bu şekilde kazalarımız çok nadir oluyor. Benim gençlere ya da herkese Tek temennim şu, nasıl ki karayolunda karşıdan karşıya geçerken sağımıza solumuza sürekli bakıyorsak, tramvaydan indiğimizde yaya geçitlerinde de aynı şekilde tramvayın geliş ve gidiş yönlerine, tramvayın hareket edip etmediğine, en azından gençlere söylüyorum, kulaklık ya da bluetooth gibi bunları kullanmasalar çok sevinirim.
İşte ben sabah kalktım, tabii uyku sersemiyim. Kulaklığı takmışım yani, ondan sonra hiçbir şey duymuyorum. Orada işte güvenlikçi abi falan seslenmiş falan da. Sonra işte bir adım bir attım ileriye. Sonra soluma bir bakayım dedim. Bak sen tramvay dibime kadar gelmişti. Sonra işte bir ileri doğru şey yaptım. O sırada bir ufak bir çarptı. Ben bir uçtum birazcık <laughs> ufacık. Evet.
Evet.
İşte sonra kalktım. Bir şey olmadı yani abi. Tabii yani beni orada ezip de geçebilirdi yani. Tabii. Sonra işte birileri aramış güvenlik abi, işte şey demişler hani salma bir ambulans falan gelsin demişler. Öyle polis ambulans geldi, dedim bir şey yok, teşekkür ederim falan. Öyle yani, sonra da sen abla geldi sarıldı falan. Yani gidebilirdiniz orada. Yani ben <laughs> aslında yani gülüyordum yani.
Aslında o da olayın şokundaydı ve farkında değildi.
Evet. Evet.
Tamam, hiçbir şey olmadı. Sadece sendeledi. Ama şöyle bir şey, o anı yaşamak hem onun için hem kendi açımdan söylüyorum. Hani Allah'ım hiçbir arkadaşıma, hiç kimseye bunu yaşatmasın. Yanına gittiğimde zaten olayın şokuyla biraz titriyordu. <laughs> Ama dediğim gibi ben ona sarıldım. En azından hani çok iyi olduğunu, yani ambulans her ihtimale karşı hani bir şey olup olmadığına dair prosedür gereği gelmek zorundaydı.
Teşekkür ederim.
Yeni kulaklıklarını görüyoruz.
Evet. Devam.
Bundan sonra daha mı dikkatli olacak?
Tabii yani gözüme dikkat ediyorum. Kulaklık yani candır. Şimdi bir nevi iyi oluyor kafa dağıtmak için ama böyle dikkatsiz olunca yani kafayı dağıtayım derken kendimizi dağılabilirdik. O yüzden.